Ülkede herkes kardeş. Program başında söylediğim gibi aile olmuşuz. Kız almışız, kız vermişiz. Bizim birbirimizle hiçbir problemimiz yok. Bu halk halay da çekiyor, tango da yapıyor. Lütfen halkı düşmanlığa ve terör savunuculuğuna, ırkçılığa, şövenizme itmeyin. Biz burada Türk milleti kavramını savunuyoruz. Türkiye'li terimini kabul etmiyoruz. Bunları çıkartarak toplumu yavaş yavaş ısıtalım, yumuşatalım, bu dönüşümü hazırlayalım, federe devlet oluşumunu sağlayalım, federasyona dönüşelim ve sonra büyük topraklara kavuşalım, padişahlık gibi olsun, oğlum bu koltuğa otursun derseniz karşınıza çıkarız. Her zaman çıkarız. Ölümüne korkumuz yok bizim. Kefenimizi giyerek çıktık. Bu gençlik enerjisiyle çıktık. Allah'tan başka kimseden korkmuyoruz. Federe devleti kabul etmiyoruz. Bir, Türkiye'li kelimesini kabul etmiyoruz. Fransalı, İtalyalı diye bir kelime mi duyuyorsunuz? İtalyan var, Fransız var. Bu millet kimliğidir. Bunları söyleyerek bu toplumu yavaş yavaş alıştıra alıştıra kendi istediğimizi yaptıracağız diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunu yapamazsınız. Bu toplumu size böldürmeyiz. Büyük bir ülke Amerika'nın size, abinizin size söylediği gibi olmaz. Gel sana bu toprakları verelim. Geç onların başına yönet diyerek de olmaz. Siz kimsiniz o insanları yöneteceksiniz? O insanlar eğer kendileri isterse bir referandum yaparlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne katılırlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kural ve kanunlarını kabul ederler ise. Bunu yapmayacaklarını hepimiz biliyoruz. Eğer öyle bir birleşme yapılacaksa Yugoslavya örneği gibi olur. Daha sonra paramparça olur bu ülke. Bunu da istemiyoruz. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Aynı kandanız, aynı soydanız. Yurtta sulh, cihanda sulh. Yurtta barış, cihanda barış ilkesine geliyoruz. Ülkemizin sınırlarıyla ilgili hiçbir problemi yok. Komşularımızla ilgili hiçbir problemimiz yok. Biz birlikte olacaksak referandumla oluruz. Birilerinin söylemesiyle, buraya geçin demesiyle olmayız. Savaşarak değil, sevgiyle birlikte oluruz.